Şöyle bir <clears throat> selamlar arkadaşlar. Kısa bir video çekeyim dedim. Dün bir e, Minnesota havasından bir örnek vermek için e, dün kar fırtınası geldi. Akşam e, dün akşam yedi civarında başladı. Snow Snowstorm Blizzard şeklinde e, başladı. Sabah uyandığımızda böyleydi. E, arabayı yani birçok e, yerde arabayı çıkartmak için filan e, zorlama durumu oldu. Şuradan dönelim. Ee, gördüğünüz gibi kar diz boyu resmen. Ee, benim kızın da bir tatili vardı bugün. Ee, arkadaşlarıyla beraber bir uçağı vardı, uçuşu vardı şeye, Colorado'ya. İptal edildi. Bütün uçuşlar iptal edildi. Okullar tatil oldu. Bayağı yoğun bir kar fırtınasına yakalandık. Onu dedim şöyle bir <clears throat> paylaşalım kanalımızda. Minnesota havasına örnek olarak bir kere daha göstermek için. Daha da ilk kar yağdığı için hiçbir şekilde yol aralarında sadece ana yollarda açılma çalışması, açılma çalışması yapıldı. Yol aralarında hiçbir açılma çalışması yapılmadığı için, yol açma çalışması yapılmadığı için bayağı dikkatli olmak gerekiyor. Bazı yer yer arabanın saplama durumu söz konusu. Yani burada illaki dört çeker araba olacak bu şartlar altında. Jeep S U V tarzı dört çeker, dört çeker araba olacak. Başka türlü normal sedan araba burada kesmiyor bu şartlar altında. Karşıda görüyorsunuz bir komşulardan biri e, evinin önündeki garaj yolunu açmaya çalışıyor püskürtücüyle. Şuradan şöyle devam edelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz sağ sol yapalım. Şöyle etrafı çekelim. Ee, bayağı bir yoğun. Hala devam ediyor. Ee, dün yedide başlamış olan bu kar fırtınası ne demişlerdi? Ee, bugün bu akşam kaça kadar? Ee, dokuza kadar sürecek. Durum bu. Bunu dedim bir kanalımızda paylaşalım. Ee, gene de bir örnek olarak dursun. Minnesota havasına örnek olarak dursun. <clears throat> Şu anda evin önüne koymayacağım arabayı. Ee, burada bir yer bulursam buraya koyacağım. Misafir parkı burası. Neden derseniz <clears throat> evin önüne, evet burada <clears throat> yer var. <clears throat> Evin önüne koymayacağım ki araç geldiği zaman <clears throat> girişleri açmak için e, ara, araba olduğu zaman yapmıyorlar, girmiyorlar. Şöyle bakalım girebilecek miyiz? Bayağı bir derin. Ee, Araba bayağı zorlanıyor şu anda <laughs> girmek için. Neyse, girdik girdik. Canavar gibi girer bu benim araba böyle yerlere. Sıkıntı yok. Derinlik dediğim gibi e, resmen diz boyu. E, dizime kadar kara batıyorum. Arabanın e, bu sabah işte e, hazırlamak için aşağı yukarı bir on beş yirmi dakika uğraştık. Yani resmen dize kadar batıyorduk kara. Durum bu, vaziyetler bir örnek olsun diye bir göstereyim dedim arkadaşlar. <laughs> Minnesota havasına güzel bir örnek, gerçekçi bir örnek. Görüşmek üzere.